Ay ya Berke teşekkürler bizi buraya getirdiğin için, çok güzel.
Bir şey değil canım. Sen ne istersen ben de onu yaparım.
<laughs> Telefonum çalıyor.
Dur kimmiş? Turul'muş.
Sen bir konuş da gel.
Alo Turul. Ha. Tamam. Biz geliyoruz. Tamam ya. Biz geliyoruz. Paraları ödeyeceğiz, geliyoruz biz. Tamam mı? Hadi bay bay.
Ay. Ne diyor?
Turul nerede kaldınız diyormuş da ben de şimdi paraları ödeyip geleceğiz diyorum. Dedim de.
Aa, Büşra ile Turul'un yanına biz de gidelim.
Olur.
Ya dur bak, seninle de dinlenmen gerekiyor canım, tamam mı? Ben de geliyorum. Israr falan yok. Sonra bak bozuşuruz. <laughs> Tamam. Biz poşetleri alalım. Siz bir şey alacak mısınız? Olur, bize yemek falan alalım değil mi Berke?
Olur.
Aa evet. Biz seninle yemek alışverişini yapalım. Hanımefendi çekilir misiniz? Siz de hayvanlara falan bakın. Evcil hayvanlara gel biz de bakalım belki.
Olur.
Gel. Seni pardon alacağız. Beyefendi. Ay hemen kaçmam lazım. Dın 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 dın. Ben onu bir yerden tanıyorum. Sen de tanıdık geldin mi?
Yok. Evet ya. Bu da bana tanıdık geldi. Büşra'nın övey abisine çok benziyor ya.
İnşallah o değildir ya. Oysa ne yapacağız?
O değildir ya.
Neyse kızlara bir şey çaktırmayalım. Hangi evcil hayvanımız? Biz de yemek seçelim. Gerçi evde tavuk yok hiç. Et falan alayım. Bunlar yeter. İki make var. Banyo için şampuan falan alayım. Baharat aldım ben. Sen bir şey alacak mısın? Hazır kahve alalım erkeklere de bize de. Telefonu çantaya koysana tamam olur. Biz Ali ile ben Berke'ye de alayım. Aa. Arkadaşlar bardak gelmiyor. İki bardak daha alalım.
Berke, Ali çabuk buraya gelin. Gel kanka, bizi çağırıyorlar.
Tamam tamam.
Ne var? Size de kahve söyledik ama. Kanka cüzdanı sen buraya koy, ben de telefonu buraya koyayım.
Gerek yoktu ya Duru.
Bir de şimdi mi kibarlaşıyorsunuz? Bir de gerek yoktu diyor. Ay. Allah'ım ya Rabbim. İçinde kaldı bu. Al ya biz oğlum al ya bir saat şunu çıkartmaya uğraştık.
Allah Allah.
Hadi gel. Ya biz çok yorulduk ama ayaktayız deminden beri. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Kahve güzel mi?
Elini sağlık Duru.
Sıcak çikolata çok güzel. Ya bizim burada işimiz bitti. Siz gidin alacak bir çocuğa oyuncak bakalım, tamam mı Ali? Ya çocuk... Acaba kız mı erkek mi? Tövbe estağfurullah. <laughs> Hanımefendi. <laughs> Pardon ya. Bilmiyorum. Neyse. Biz hayvanlara bakacağız artık. Şu kahvelerimizi içip birazcık dinlenelim. Ve kahvelerini içerler. Ben bir hayvanlara bakayım. Gel Duru. Şöyle evcil alacağımız hayvanlara biz bir bakalım. Berke gelsene.
Tamam ya geliyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ay.
Gel. Şimdi bakalım hangi hayvan olabilir? Ay telefonum çalıyor bir dakika. Ay kaçmıyoruz ya. Alo. Efendim Büşra. <laughs> Tamam birazdan geliyoruz. Tamam canım görüşürüz. Bu durum Büşra veya biz değil mi? Şöyle. Ha, bir sorun mu var? Yok bir şey. Ay. Şimdi kaçabilirim. Aa gitti adam. Hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? <laughs> Hiç teşekkürler. Görüşürüz.
Ay. Aa, Büşra'nın veya abisine benziyordu. Ne diyor Büşra? Ne zaman geliyorsunuz? Ben tatlı falan yaptım. Selma Hoca ile sizi bekliyoruz. Ay. Tamam. Nasıl bu köpek? Ay! Elimi ısırdı. <laughs> Dur, iyi misin? İyi misin Duru?
İyi misin Duru?
Ay. Of, gösteririm ben sana gününü. Allah Allah. <laughs> Peki.
Tamam ya, kızma. Azıcık güldük.
<laughs> Peki kuş gibi şeylere bakalım. Nasıl? Ay ben çok korkarım. Tamam ya. Örümcek. Ay! Kuş alalım bence.
Belki ya kızlar, Ali ya kızları korkutmuyor.
Bu çok güzel. Çok güzel. Bence biz bu kuş alalım. Ne alalım belki?
Bunlar. Kedi alalım şuradaki.
Bizim evimizde kedi var.
Ha.
Yılan. <laughs>
İndirin şunu. İmdat. İmdat. İndirsene lan Ali. İndir. Çok korkuyorum ya ben yılandan.
Aa,
İndir çabuk.
ne oluyor?
Efendi ya buraya yılan getirilir mi?
Beyefendi ne oldu? İyi misiniz beyefendi? Bu kimse bir şey yapmaz.
Nasıl yapmaz ya?
<laughs>
Gülmeyin be.
Berke ya sen hani bana diyordun alt tarafı biz sana güldük diye.
Ben şimdi size ne yapacağımı biliyorum.
Ne diyorsun?
Ben size şimdi ne yapacağımı biliyorum. Hiç hiç boş ver ya.
İyi tamam. Alt tarafı bir güldük ya. Beyefendi nasıl korktunuz ya yılandan? Aa, İndirin. <laughs> Ya. Of. Alın ya kuşu. Ay zavallı kuşun ne suçu vardı attın. Neyse hanımefendi alın ben koyayım. Oy.
Yok bu de buraya aslan getirin. Aslan getirecektik de almadılar. Çüş yani, yok artık. Bizi bir kuş alalım. Al şunu Ali.
Kaç lira?
Her şeyi bana taş atıyorsun ama ya, olmaz ki böyle. Sus lan. Ay fare fare. Ben fareden çok korkarım.
Bir şey olmaz ki.
Aa! Duru ne yapıyorsun? Masanın üstüne niye çıktın? Duru tamam in.
Tamam dur, abartma ya. Buncacıktan mı korktun be?
Ya! Oyuncak bu oyuncak. Bir şey yanmıyor. Ah iyi. İyi. Ben de zaten korkmamıştım ki. Öylesine yani. Size bir şey olur diye.
Ya he he ya.
<laughs> Of. İçim rahatladı. Onu oyuncaklardan alalım. Hamster varmış. Ama neyse bu kadar yeter. Poşeti attım, kusura bakmayın. Ah! Eyvah yandık. Niye ki? Eyvah şimdi yandık.
Niye ki?
<laughs> Bunu da alıyoruz. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Şu da olur, disko topu parti yaparız. Lan hayvanı öldürdün hayvanı. Ay. Ha, ya niye bir insan iki defa blender alır ya? 3 oldu. Bunu da alalım. Onun aynısından bizim evde var 3 tane. Kettle. Bu ne? Bunu da alalım. Bu ne ya? Bunu alalım özellikle. Bunları alalım. Onlarla Allah aşkına ne yapacaksın evde? Alalım. Telefon alalım. Elindeki ne? Elindeki. Olsun. Çocuklarımıza veririz belki. <laughs> Oğlum sen ne biçim biriyle baş ediyorsun Allah aşkına? Gerçekten Ali senin bununla başın belada. La <gasps> sakın. 1 milyon dolarlık makine. Bunu da alıyoruz. Bilgisayar alalım evimize. Şunu da alalım. Tavayı koymayı unutmuşum pardon. Kusura bakma. Bunu da alalım. Şunu da alıyoruz. Şu oyuncağı da alalım. Bizim bunu da alıyoruz. Hanımefendi bu dükkan kaç TL? Top da alalım. Oğlumuz olursa belki. Lan hepsini sığmıyor. Sığmıyor bunun içine. Kuş şimdi ölmüştü var ya içinde. Nerede? Ha, buna koyalım. Belki buna sığar. Şu fotoğraf makinesini alıyorduk.
Ali vallahi diyeceğim yok sana.
Bunu alalım. Bilgisayar sığıyor mu? Yok sığmıyor. Onları da koliyle getiririz artık. Ne yapacaktım ben? Ne diyecektim lan? Bulalım. Şu patatesleri alıyoruz. Patates çuvalı. Alabiliyor muyuz bunu? Evet. Bunun içine koyalım her şeyi şimdi. Allah'tan ki sığdı. Şimdi şunu da alıyoruz Ali. Tava da sığdı. Şükürler olsun ki. Bilgisayar sığmıyor. Bunu da koyalım içine. Alıyor musun bunu da? Bilgisayar ben alıyorum. Hanımefendi bebekler var mı? Şunu da alalım. Sığdı tamam. Bu pervaneye de alalım. Şunu da alalım. Bunlar kaç TL acaba? O sırada Duru. O sırada Berke. O sırada Duru. Ve o sırada zavallı Ali.
Ali oğlum neredesin? Yüzük gözüm.
Ben de göremiyorum. Ah kafam. Ne oldu? Bir şey geldi mi eşyalar? Zarar gördü mü? Burada ben kafamı çaktım yalnız ya. Ha, şu telefonu unutmuşuz. <laughs> Ağlayacağım. He, çocuklarımıza da tablet alalım. Büyüyünce oynarlar olmadı. Bu kasalar ne işe yarıyor? Bu ne acaba? Sorabilir miyim? Hanımefendi yalnız. Şunları hediye paketi yaptırabiliyor muyuz? Nasıl sığdıracaksınız yalnız onu hediye paketinin içine? Çocuklara hediye olarak ne alsak ki? Ha, kuleleri alalım. Bir dakika. Bunları kule yapıp hediye paketi olarak verebiliyor musunuz? Kaç bin dolar ediyor toplam? Biz bunu <laughs> abartmıyoruz şimdi arkadaşlar ben. Bunu bir hediye paketinin içine kaç kilometrede sığdırabiliyorsunuz? Bir ders kaç saat kaynıyor? Bir insan kaç defa ölebiliyor? Duru iyi misin kızım? Duru bir şunları bırakıp ha ben dur ben yapayım. Duru kızım ateşin var mı senin? Duru'nun gözleri parlıyor. İşte dın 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 dın. La beni mi öldüreceksin? Bıçağı niye atıyorsun kafama? Bir şey olmaz. Ha yastık. Yastıkları unutuyordum. Ne işe yarayacak lan yastık? Zaten sığmadı. Bunu kim alacak? Al.
Ben ne alıyorum yine sizin eşyanızı?
Belki gerçekten her şeyi şimdi sana yükleyecek gör. Ha bunu da alalım. Başka bir şey koyulabiliyor mu buna? Oo harika işte bu. Bunu da alıyoruz. Bunu kim eline alacak?
Ben almam.
Kim alsın? Kim alsın? Kim alsın? Şu telefonları verin bakayım. Yok vermeyin ya da ne yapacaksınız lan? Tamam buldum. Hediye paketi yaptıralım.
Hediye paketini al Duru'san. Nerede o kamera? Ay. Tut sen bunu, inşallah tutabiliyorsundur. Oo, küçülttü. Şimdi kesin param bitti valla, bitti. Göremiyorum ya önümü. Şimdi biz bunlara kaç bin dolar? 5999 bin, 5619 bin virgül MN 6981 bin para. O sırada Ali. <laughs> Ne oluyor ya? Eline kör oluyor. Sen evlendiğime göre pişman oldum lan. Buyurun. Dıdın dıdın dın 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 dın.
O benim paramdan mı ödüyor?
<laughs> Hayırdır belki sana ne oluyor?
Benim paramdan ödüyor.
Ama ben bunu... <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, biz de evimize şöyle köpek ve kedi alalım mı? Alalım, bunu evet olarak kabul ediyorum. Ağlamasaydım. Gel güzelim.
Zaten bütün paramı harcadı ya Ali.
Hadi belki biz de seninle ikimiz evimize bir şeyler alırız. Belki bir dahakine. Oğlum bu ne biçim bir gülüş lan? Hiç geberiyordum vallahi, az kalsın. Geç kız. Alın kuşunuzu. Biz bunları eve Ali? Ali neredesin? Çekil lan. Şimdi biz bunları evimize yerleştireceğiz. Dın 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 dın. Ay canım benim. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor ya? Biz artık bunları evimize yerleştiririz. <laughs> Var ya, geberteceğim seni. Hadi gel gidelim. Biz de evimize bir şeyler alalım mı?
Yok ya, biz gidelim. En iyisi.
Neyse, bizi bekliyorlar. Sevgili bizi bekliyor Tuğrul'la Büşra'lar. Duru burada, Büşra, Tuğrul, Sema Hocagil falan yok. Ha, onlar şeye gittiler birazcık. Tatile gittiler demiştim. Burası da bizim Berke ile evimiz. Oturun siz. Ben de size böyle yemek yapayım. Oğlum çekilsene az. Her şeyi bana aldırdın değil mi? İntikamımı alacağım. <laughs> Berke senin telefonun nerede? Poşette kaldı. Poşeti ben de arabaya yükledim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben ve kardeşim de var yanımda. Biz artık videoyu arkadaşlar arabanın bunların Ali ve Berke'nin arabaları var arkadaşlar. Arabalarının içinde bunlar varken videoyu açabileceğiz artık arkadaşlar. Öyle de yapacağız. Neyse hemen ben videoya devam ediyorum. Hemen yemek hazırlayayım. Ben de sana yardım edeyim. Yok yok sen otur, burada senin yiyeceğin yemekler var. Eyvah ne oluyor, bunlar yanmış. Ocağı açık unutmuşum. Berke gel buraya.
Tamam geliyorum ya. Ne oldu?
Ya ocağı açık unutmuşum. Hani sen kapatmıştın? Aslında her şey böyle oldu. Belki ocağın altını kapat, tamam mı? Ben üstümü değiştiriyorum.
Tamam kapatırım.
2 saat sonra. 30 dakika sonra. Ha belki ocağı kapattın mı?
Kapattım.
Ha tamam. Aslında belki yerinden bile kıpırdamamıştır. Heh, hadi gel biz şeyleri almaya gideceğiz de Duru'yla. Ali'nin yanına gideceğiz. Sen de bir üstünü değiştir. Ben burada oturuyorum.
Tamam.
2 dakika sonra. Geldim. Neyse biz artık gidelim. Durular bizi bekliyordur. Belki sen ocağı kapatmadın mı?
Belki yanlış anlaşılma oldu da.
Ya nasıl olabilir? Odana çıkıyorsun. Sana yemek falan yok. Dur ne yaptın ya? Küçük çocuğa ceza veriyormuş gibi. Gel gel. <laughs> Kanka gerçekten ocağı açık mı unuttun?
Yok, annemin ocağını açık bıraktım değil mi? Tabii. Ki de bıraktım.
Bir de söylüyor ya utanmadan. Neyse siz oturun biz de size yemek yapalım. Ben de geliyorum. Üf Duru. Buzdolabında tavuk falan yapacağım ben. Heh. Biftek yapalım. Makarna var. Al senin için süt aldım. Teşekkürler. Şöyle bardaklara meyve suyu dolduralım. Ya bardakları getir. Belki bu sana ceza.
Tamam ya.
Üf. Sen meyve suyu içecek misin belki? Ya da içme. Ceza olur sana.
İçmeyeceğim diyecektim de.
Uyu kanka.
Salata ister misin Duru? Olur. Sen o zaman bunu da bir bana ver. Sen şuradaki domateslerden salata al. Dur ben göstereyim. Bunu ekiyoruz. Ekebilirsem. Suluyoruz. Allah. Böyle suluyoruz. Belki kanka bir şey diyeceğim. Senin kolun doğuştan mı yoktu? Evet. Al şimdi şu salataları. Al hazır. Ya ben bu kediyi dışarıya atmamış mıydım? Ah, az önce ben kamerayı mı çöpe attım? O benim en sevdiğim kamera mıydı belki?
Evet.
<laughs> Oh! Oh! Salatayı bana ver çünkü seni öldürecek biraz. Şu tabağın içine koyayım ben. Sığmadı. Biz 4 kişiyiz değil mi? 6 kişi olabiliriz. Ha. Dalga geçiyorum yalnız. Ciddi değilim. Şu mumları çöpe atalım, nasılsa romantik diye bir işe yaramıyor. Neyse nerede kalmıştık? Bunları koyacaktık. Oo, ben de aklıma kaldı. Tabakları çöpe attım. Peynir falan. Öyle peyniri çok sever belki. Şöyle. Yemek hazır. Siz orada yiyeceksiniz.
Tamam ya.
Sizin yemeği... Arkadaşlar kusura bakmayın. Sizin yemeğinizi ben oraya getiririm. Belki sana peynir var.
Niye?
Sen cezalısın. Otur.
Of ya.
Sonra tatlı vereceğim size.
Bana vermeyeceğiz biliyoruz.
Sana vereceğim ama aşırı küçük.
Abartma canım, o zaman verme.
Suyunu içebiliyor muyuz bunu? İçemiyorum. Boş ver dursun. Ben de salatamı yiyeyim. Meyve sularımızı içelim. Ay sana meyve suyu yok Berke. Niye Berke çocuk hiçbir şey vermiyorsun?
Tamam.
Al Ali. Kanka. <laughs> Elim ağlasın. Dur ben sana tatlı getireyim canım. Yok yok tatlı canım istemiyor fazla. Erik ister misin? Erik gibi ekşi şeyler. Ekşi üzüm var. Bayılırım ben.
Ben bari şunu yiyeyim ya.
Ekşicim nasıl yiyorsun ya? O hep ekşi. Ha dur, ben daha yemeğimi yememişim.
Ya ben de mısır yiyeyim ya.
Hayır.
Yedim bile.
Yedi bile. Oh, boğazında kalsın inşallah. Kanka iyi misin? Al sana en fazla elma verebiliriz.
Sağ, ben de elmayı çok severdim.
Hı? Hayır yiyemezsin. Otur Duru.
Niye ya?
Ben bunu senin için getirdim canım. Teşekkürler. Al Ali. Sen de bunu al. Küçücük.
Yemez ya, ben yeter ki.
Ne kanka, yalnız bu da benimmiş. Ne yaptım ben? Aa, Ali'ye ver, Berk'e vermişim cidden. Kanka al ya bari meyve suyu iç, kendine gelirsin. Dur kanka, içemiyor musun meyve suyu?
Yeter be. Yiyeceğim bana ne ya? Ver o pastayı.
Ay ama o benim. Ben <laughs> yedim bile çoktan.
Yok öyle bir dünya.
O... <laughs> Aa, o da o ses de ne? Dur ben mi bakayım? Aa, balkonda biri var.